Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Abdurrazzak'ın Ma'mer'den, o da Sabit el-Bunani radıyallahu anhu'dan, o da Enes radıyallahu anhu'nun rivayeti şöyle dedi. Arada ennel Mughire ibn Şu'bete arada en yetezevvece imra'eten fekâle lehu'n nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem اذهب فانظر إليها فإنه أحرى أن يؤدم بينكما قال ففعل فتزوجها فذكر من موافقتها. Mughire bin Şu'be bir kadınla evlenmek istedi. Peygamber Aleyhisselam da ona gidip ona bak çünkü bu kaynaşmanız için daha uygun olanıdır dedi. O da öyle yapıp onunla evlendi. Sonra onun uyumlu biri olduğunu söyledi. Yine Enes'ten rivayet, Resulullah şöyle dedi. An Enes'in kâle câet bi Ummu Süleymin ilen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fekâlet ya Resulallah uneysun ud'u lehu fekâle Nebiyyullah sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme eksir mâlehu ve veledehu ve adkhilhu'l cenneh. Kâle felekad ra'aytu ithneteyni ve ana ercu thâlise. Ümmü Süleym Efendimiz Enes radıyallahu anh'unun annesi diyor ki beni diyor annem Ümmü Süleym Peygamber Efendimizin yanına diyor getirdi. Efendimiz Aleyhisselam yanına getirip ey Allah'ın elçisi bu Enesçiye dua et dedi. Peygamber Efendimiz de Allah'ım onun malını ve çocuklarını çoğalt ve onu cennete koy dedi. Enes radıyallahu anhu bu duanın iki tanesinin gerçekleştiğini gördüm. Üçüncüsünü de umuyorum dedi. Yani hem malı çoğalmış hem çocukları çoğalmış ve üçüncüsü yani cennete girmeyi de umuyorum diyor. Yine Enes bin Malik'ten şöyle dedi. Neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ani şigari. Resulullah aleyhisselam şigar yapmayı yasakladı. Şigar dediğimiz biraz önce de geçen bölümde de okumuştuk. 1253. rivayette. Bir erkeğin bir kadınla evlenirken kendi yakınlarından bir kadını evleneceği kadının yakınlarından bir erkekle iki tarafa birbirine mehir vermemek üzere evlendirmesi ki bunu Efendimiz Aleyhisselam yasaklıyor. Enes radıyallahu anh şöyle dedi. Dakhala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'te fi umretil qada ve ibn Ravahate yemşi beyne yedeyh ve huve yekul hallu benil kuffari an sebilih el yevme nadribukum an tenzilih darben yuzilul hama an maqilih ve yuzhilul halile an halilih. Kâle fekâle Umar ya ibn Ravaha Beyne yedey Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve fi haramillah tekulu şi'ra فقال النبي صلى الله عليه وسلم خلي عنه فلهي أسرع فيهم من نضج النبل من نضخ النبل. Resulullah Aleyhisselam kaza umresini yaparken, kaza umresi dediğimiz, tabi bu konuda iki tane rivayet var. Birincisi Hudeybiye'de gerçekleştirilemeyen umrenin kazası olduğu için. İkincisi de el-kaza kelimesinin Hudeybiye'de yapılan anlaşmadan dolayı karşılıklı anlaşma anlamına gelen el-mukada anlamında olduğu ne yapmıştı? Haşiyetü Sindi ala Sünenin Nesai, İmam Nesai'nin kitabı üzerine haşiye yazan İmam Es-Sindi'nin açıklaması bu şekilde. Kaza umresini yaparken Mekke'ye girdi. İbn-i Ravaha da onun önünde şöyle diyerek yürüyordu. Ey kafirlerin oğulları, peygambere yol verin. Bugün ona inen vahyin hükmüyle sizin boynunuzu vuracağız. Öyle bir vuracağız ki tepeniz alnınızdan ayrılacak ve dost dostunu unutacak. Bunun üzerine Hazreti Ömer, ey İbn-i Ravaha, Resulullah Aleyhisselam'ın önünde ve Allah'ın hareminde mi şiir okuyorsun dedi. Peygamber Aleyhisselam da onu bırak. Gerçekten o şiirler onlara atılan oklardan daha çabuk dokunur dedi. Enes'ten radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne la yucavizu şa'ruhu uzuneyhi. Resulullah Aleyhisselam saçları kulaklarını geçmezdi. Bu bazı hadisleri daha önceden de okumuştuk. Enes'ten rivayet Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. İzâ ukîmeti salâ felâ tekûmu hatta teravni. Namaz için kâmet getirildiğinde beni görünceye kadar kalkmayın buyurdu Aleyhisselam. Yine Enes'ten rivayet. Ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kâne rubbemâ nezele yevmel cum'a anil minberi feya'ridu lehu'r raculu feyükellimuhu fi hacetih feyekumu ma'ah thumme yedhulu fi salati. Peygamber Efendimiz bazen Cuma günü minberden inerdi. Kimisi onun önüne çıkar, onunla kendi ihtiyacı hakkında konuşur, onunla birlikte kalkar, sonra da namaza başlardı. Yani Efendimiz Aleyhisselam bazen hutbeyle namaz arasını bu sözle, konuşmayla ayırdığı anlaşılıyor. Sabit el-Bünani, Enes radıyallahu anh'unun 40 yıllık talebesi şöyle dedi. Kâne Enes ibn Malik'in yasifu lana salate Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem yakumu feyusalli fe izâ rafa'a ra'sehu minel rükû'i kâme hatta nekûl nesiye fe izâ rafa'a ra'sehu mine's secdetil ûlâ ka'ade hatta nekûle nesiye. Enes bin Malik bize Resulullah Aleyhisselam namazını tarif ederek kalkıp namaz kılıyordu. Başını rükudan kaldırdığında beklerdi. Öyle ki biz galiba unuttu derdik. Başını ilk secdeden kaldırdığı zaman da öyle otururdu ki biz yine galiba unuttu derdik.
Enes radıyallahu anh'un rivayeti Kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yuksiru en yekule Allahümme atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Kâle Şu'be fezekertu zâlike li Katade fekâle kâne Enes yed'u bihâzâ. Enes dedi ki şöyle radıyallahu anh şöyle dedi. Peygamber Efendimiz aleyhisselam Allah'ım bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru duasını çok okurdu. Şube diyor ki bunu Katade'ye söyledim. O da Enes radıyallahu anh'un bu duayı çokça okuduğunu söyledi. Hatta diyor ki kendisi eğer bir dua yapacaksa bu duayı yapar ama başka bir dua yapacaksa bu duayı da o duanın içerisine eklerdi. Enes radıyallahu anhu'dan ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem tafe ala nisaihi cumi'a. Kâle Süleyman yani fi leyleti kullihinne ala nisaihi cuma'a. Efendimiz Aleyhisselam bir defa da bütün hanımlarını dolaştı. Süleyman diyor ki yani bir gecede hepsiyle beraber oldu demektir dedi. Yine Enes'ten gelen rivayette enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yusammune kâle yusammune Muhammeden thumme yesubunehu. Muhammed adını koyuyorlar, sonra da kalkıp ona sövüyorlar. Yani Efendimiz Aleyhisselam çocuklarınıza Muhammed ismi koyarsanız onlara ne yapmayın? Küfretmeyin. Enes bin Malik radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Câe raculun ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fekâle ya Resulullah. Er-raculu yuhibbu'r racule ve la yestati'u en ya'mele ke'amelihi. Fekâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el mer'u ma'a men ahab. Bir adam Peygamber Efendimiz'e gelip ey Allah'ın elçisi, bir adam başka bir adamı seviyor ama onun yaptığı ameli yapmaya güç yetiremiyor. Bu kişinin durumu nedir dedi. Peygamber Efendimiz de kişi sevdiğiyle beraberdir. Yani biz sizin gibi salih ameller işleyemiyoruz ama biz sizi seviyoruz demek istiyor ya da salih insanları seviyoruz. Efendimiz Aleyhisselam da kişi sevdiğiyle beraberdir buyurdular. Enes radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yusalli fi Ramazan feci'tu fekumtu ila cembi ve câe raculun fekâme eydan hatta kunna rahten فلما حس النبي صلى الله عليه وسلم أن خلفه جعل يتجوز في صلاته ثم دخل رحله فصلى صلاة لا يصليها عندنا قال قلنا له حين أصبحنا أفطنت أفطنت لنا الليلة أفطنت لنا الليلة قال نعم ذلك الذي حملني على الذي صنعت. قال فأخذ يواصل رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك في آخر الشهر، فأخذ رجال من أصحابه يواصلون، فقال إنكم لستم مثلي، أما والله لو تمادى لي الشهر لواصلت وصالا يدع المتعمقون تعمقهم. Resulullah Aleyhisselam Ramazan'da namaz kılıyordu. Yani anlaşılan teravih namazı. Gelip yanına durdum. Bir adam daha geldi. O da durdu. Böylece bir grup olduk. Peygamber Efendimiz bizim onun arkasında olduğumuzu anlayınca namazını kısa tutmaya başladı. Sonra evine girdi ve bizden ayrı başka bir namaz kıldı. Sabah olduğunda ona sorduk. Geceleyin bizi fark ettin mi diye sorduk. Efendimiz Aleyhisselam evet, bundan dolayı öyle yaptım dedi. Daha sonra Resulullah Aleyhisselam visal orucu tutmaya başladı. Bu da Ramazan ayının sonundaydı. Ashabından bazı kimseler de visal orucu tutmaya başladılar. Bunun üzerine sizler benim gibi değilsiniz. Vallahi eğer bu ay daha da uzasa ben aşırı gidenler aşırılıklarını bırakıncaya kadar yine visal yapardım. Visal orucu nedir? Yani kişi hem ne iftar yapıyor ne sahur yapıyor. Ardı ardına üst üste birkaç gün oruç tutuyor. Efendimiz Aleyhisselam kendisinin onlar gibi olmadığını, hatta bir rivayette Buhari'de geçen ben Allah tarafından yediriliyor ve içiriliyorum. Yani açlık ve susuzluk hissetmiyorum diyor. Sahabeler de bazıları Peygamber Efendimiz'e bu konuda uymak istemişler. Ama Aleyhisselam bu konuda onları uyarmış. Visal onun için mekruhtur. Enes radıyallahu anh'un rivayeti Kâle dehalen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem aleyna ve mâ huve illa ana ve ummi ve ummu haramin khâleti. Kâle kûmû felev usalli bikum fi gayri vakti salatin fasalla bina. فقال رجل لثابت أين جعل أنسا منه؟ قال جعله على يمينه. ثم دعا لنا أهل البيت بكل خير من خير الدنيا والآخرة. فقالت أمي يا رسول الله خويدمك ادعو الله له. قال فدعا لي بكل خير فكان في آخر ما دعا به اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيه. Enes diyor ki ben, annem ve teyzem Ümmü Haram biz bize otururken Efendimiz Aleyhisselam yanımıza gelip namaz vaktinin dışında kalkın ki size namaz kıldırayım dedi. Ve bize namaz kıldırdı. Sonra da bir adam Sabit'e Peygamber Aleyhisselam Enes'i nereye aldı dedi. O da onu sağ tarafına aldı diye cevap verdi. Sonra Sabit Enes'in şöyle dediğini, şöyle söylediğini nakletti. Sonra bize ev halkına dünya ve ahiret hayrının hepsiyle dua etti. Annem de ey Allah'ın elçisi, senin küçük hizmetçin Enes'e de dua et dedi. Bana da bütün hayırlarla dua etti. Ettiği duanın sonunda şu sözü vardı. Allah'ım onun malını ve çocuğunu çoğalt ve onda onun için bereketli kıl dedi Efendimiz Aleyhisselam. Rabbim bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiram, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Estağfirullah.